Yılan çıkacak.
Hadi hadi. Dram dram. Allah Allah.
Ay çok güzel. Isırdı galiba ya.
Hocam çok yanaşma. Yok hocam yanaşma, çok yanaşma.
Abi bence yanaşma. Hiç yanaşma ya.
Bu adamlar ne yapıyor? Sizi çekin ben.
Hocam cesarete.
Ya değmez ya şu riske ya Allah aşkına. Yani sonuçta zehirli olan bir hayvan. Bu ya.
Zehirini almışlardır ya.
Yoğurt mu yedirmişler abi?
Şimdi şey olur.
No, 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 no.
Aman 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 aman. Hocam ani hareket yaptırma hocam.
No.
Hocam yanaşma yanaşma.
Hayır ya, bence yapmayın öyle bir şey.
Çok yanaşma.
Ya onun dediğine ne güveniyorsunuz? Kim o ya?
Ana.
Bunları ehlileştirmişlerdir. Ehlileştirmişlerdir başka. Ama ne olursa olsun abi. Tabii.
Çek söyle.
O dönüp bir şey yok mu? Ahmet buradan çeksene.
Niye saldırmıyor?